Arkadaşlar basından gelecekler var, onları bekliyoruz. Bir iki dakika bekleyeceğiz. Değerli basın mensupları, değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. 1 Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla Demokrasi Platformu adına bir basın açıklaması düzenleme ihtiyacı duyduk. Basına ve kamuoyuna 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde Türkiye'nin her tarafından ağıtlar yükseliyor. Bu acılar, bu ağıtlar, yitip giden canlar hepsi yoksul halkın çocukları. Asker, polis, sivil insanlar, gerilla ve küçük çocuklar. Hepsinin yaşamını yitirmesinin nedeni birilerinin iktidar hırsı, birilerinin saltanat hırsıdır. 7 Haziran milletvekili seçim sonuçlarının birilerinin saltanatını sarsmasıdır. Hırsızlıkların, yolsuzlukların hesabının sorulacağı günlere yaklaşılmasıdır. Bugün Türkiye'de artık insanlar hesap sormaya başlamış. Neden öldüğünü ya da neden öleceğini sorgulamaktadırlar. Düne kadar barıştan söz edenler ne oldu da sonuna kadar savaş diyorlar diye halk sorguluyor. Bugün Dünya Barış Günü. Orta Doğu cehennem gibi. Her yer savaş alanı olmuş. İnsanlar savaş yaratıkları tarafından akla hayale gelmeyecek yöntemlerle katlediliyor. Yerlerinden, yurtlarından edilerek onurları ayaklar altına alınıyor. Sefil bir yaşama mahkum ediliyorlar. Kadınlar kaçırılıyor, oluşturulan pazarlarda satılıyor, insanlık duyarsız. Bugün Dünya Barış Günü. Bölgemiz savaş alanı. Herkes potansiyel suçlu. Herkes potansiyel hedef. Herkes ölümü hak ediyor. Devleti yönetenler, tepedekiler savaş naraları atıyor. Kıyamete kadar sürecek diyorlar. Barıştan söz etmek suç olmuş. Özgürlük ve demokrasi talep etmek suç olmuş.
Eşit bir yaşamı savunmak suç olmuş. Hırsızlığa, yolsuzluğa karşı çıkmak suç olmuş. Diktatörlük özlemi çekenlerin önüne set çekmek suç olmuş. Hak aramak, adalet herkes için demek suç olmuş. Kürt olmak, özgürlük ve eşitlik talep etmek suç olmuş. Bugün Dünya Barış Günü. Savaş baronları kendi suçlarını örtmek, kendi saltanatlarını devam ettirmek, halka hesap vermemek için kaos ortamı yaratıyorlar. Halkın çektiği acılar, ölümler, yıkımlar umurlarında değil. Türkiye halkların kamplaşması, birbirlerine düşman hale getirilmesi umurlarında değil. İç Anadolu'ya, Karadeniz'e, Batı'ya giden tarım ve inşaat işçileri Kürt oldukları için saldırıya uğruyorlar. Gittiği yerlerde zor koşullarda çalışan Kürt işçiler bu defa yaratılan bu ortamda ırkçı saldırılara uğruyor. Savaşı körükleyenler, sonsuza kadar savaş diyenler bu halkların yüzyıllardır kazandıkları ortak değerleri yok ediyorlar. Türkiye'yi birlikte yaşam açısından onarılmaz bir yere götürüyorlar. Bugün Dünya Barış Günü. Varto, Lice, Cizre, Nusaybin, Silopi, Şırnak, Yüksekova, Hakkari, Şemdinli, Van, Ağrı ve birçok yer olağanüstü hal, sıkı yönetimi aratmayan uygulamalarla karşı karşıya. Hiçbir hukuk yok. Sivil insanlar, çocuklar katlediliyor. 100'ün üzerinde bölge güvenlik bölgesi ilan edilerek halkın sosyal ve ekonomik yaşamını etkiliyorlar. Göç etmelerini istiyorlar. Bölgeyi insansızlaştırmak için yoğun bir çaba var. Bölge saltanatın devamı için savaş alanına çevrilmiştir. Bizler 1 Eylül Dünya Barış Günü vesilesiyle diyoruz ki, silahlar sussun, operasyonlar dursun.
Türkiye halklarının evlatlarının ölümüne sebep olmayın. Askeri de, polisi de, sivil halkı da, gerillası da bu yoksul halkın çocukları. Evlere acılar, ağıtlar düşmesin diye barışa evet diyelim. Kamplaşmaya, insanların birbirlerine kinle, nefretle bakmasına yol açacak bu ortamdan çıkış için barışa evet diyelim. Barış ve çözüm sürecinin devam etmesi için 28 Şubat 2015 Dolmabahçe Mutabakatı'na geri dönülsün. Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit kaldırılarak müzakerelere başlanılsın. Türkiye halkları savaş istemiyor. Barış ve huzur istiyor. Bizler her şeye rağmen bütün baskılara, engellemelere, haksızlıklara, ölümlere, tutuklamalara, yıkımlara, insanlık dışı uygulamalara rağmen inadına barış, inadına barış diyoruz. İnadına barış, inadına özgürlük, inadına eşit yaşam diyoruz.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
İnadına barış, inadına özgürlük, inadına eşit yaşam diyoruz. Bu çığlıklarımız duyulana kadar barışı haykırmaya devam edeceğiz. Siverek Demokrasi Platformu.
Faşizme mezar olacak. Kürdistan faşizme mezar olacak.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yaşasın barış!